Merak etme, sevdiceğim bu işi de halledecek.
Aşırı mı öldüreceksin yoksa?
Yıldız'ı jandarmaya kim ihbar ettiyse bu avluda keseceğim cezasını.
Halef'in yeni bölümünde bizi hangi feci olaylar bekliyor? Yıldız ve Serhat arasında hangi yoğun anlar yaşanacak? Yıldız'ı bekleyen ve onu tehdit eden tehlikeler neler? Melek'in eylemleri nihayet ortaya çıktıktan sonra ne olacak? Akif ve Nida arasındaki gizli ilişki gün yüzüne çıktıktan sonra Aşir hangi uç adımları atacak? Halef dizimizden hangi karakterler ayrılıyor? Halef kadrosuna katılan yeni yüzler kimler? Halef dizisi sezon sonunda final yapmaya mı gidiyor? Tüm bu acil soruların ve daha fazlasının cevabı sadece videomuzda. Analizimize geçmeden önce, Halef dizisinin sezon sonunda final yapmasını kesinlikle istemeyenler, bu videoyu beğenerek desteklerini göstersinler. Bakalım kaç hayran Halef dizisinin uzun yıllar devam etmesini istiyor. Vurulup ölümle burun buruna gelen Dalyan, hayatta kalması ve korunması karşılığında Serhat'a hayati bir bilgi vermeyi teklif ediyor. Bu sır, Serhat'ın vereceği kararları kökten değiştirecek ve konaktaki güç dengesini tamamen alt üst edecek güçtedir. Her şeye rağmen Serhat, Yıldız'ı korumakta kararlıdır. Yıldız'ı konakta istemeyen Sultan'ın ise tamamen farklı ve uğursuz planları vardır. Melek, Serhat'ın Yıldız'a karşı korumacı tavrını kabul etmeye karar verir ve yeni bir başlangıç yapmaya çalışır. Ancak, Serhat ve Yıldız arasındaki beklenmedik yakınlık ve samimiyet, Melek'i derinden sarsar. Nida'nın kırık telefonundaki mesajı Aşir'den saklaması, Aşir üzerindeki baskıyı giderek artırır. Bu sırada Akif, Dalyan'ın Serhat'la konuşmasını engellemek için hem Dalyan'dan hem de Aşir'den aynı anda kurtulacağı bir planı devreye sokar. Ziyan Ağa'nın yıllardır sakladığı sır ise her şeyi tamamen alt üst edecek güçtedir. Halef Köklerin Çağrısı dizisinin merakla beklenen on birinci yeni bölümünün ikinci fragmanı yayınlandı. Yeni yayınlanan fragmanı incelediğimizde, bizi bir kez daha merak içinde bırakan olayların geliştiğini görüyoruz. Yeni bölümlerde yaşanan olayların ardından, Serhat ve Melek birbirinden uzaklaşacak ve yeni bölümlerde Serhat ve Yıldız arasındaki romantizm başlayacaktır. Dizimizin yeni bölümlerinde şaşırtıcı olaylar yaşanacak ve Serhat'ın eylemlerinin ardından dizinin gidişatı tamamen değişecektir.
Serhat, Yıldız'ı kimin ihbar ettiğinin peşine düşecektir.
Bu süreçte tüm suçlamalar tamamen Melek'in üzerine kalacaktır. Aslında Yıldız'ı ihbar eden kişi kesinlikle Melek değildir. Ancak Sultan'ın eylemlerinin ardından Serhat ve Melek arasında korkunç olaylar yaşanacak ve Serhat, Melek'i suçlu bulup konaktan gönderecektir. Yeni bölümlerde Melek bir otelde kalmaya başlayacaktır. Melek'in konaktan ayrılmasıyla birlikte Yıldız ve Serhat arasında güzel olaylar yaşanacaktır. Halef dizisi, Perşembe akşamlarına damgasını vurmaya devam ediyor. Ercan Uğur'un yazdığı ve Deniz Çelebi Dikitaş'ın yönettiği dizinin kadrosuna yeni ve güçlü bir aşiret katılıyor. Bu aşiretin reisi Baba Han olacaktır.
Baba Han karakterini Uğur Yücel canlandıracaktır.
Uğur Yücel, yeni bölümlerde Halef Köklerin Çağrısı dizisinin oyuncu kadrosuna dahil olacak ve dizideki tüm dengeleri tamamen değiştirecektir. Diziye Serhat'ın yeni ve çetin düşmanı olarak katılacak ve Serhat için kötü olayların yaşanmasına neden olacaktır. Baba Han'ın gelişiyle şaşırtıcı olaylar yaşanacaktır. Halef Köklerin Çağrısı dizisinin yeni bölümlerinde Yıldız için yeni bir partner geliyor. Yıldız için diziye sürpriz bir karakter katılıyor. Yıldırım Taşkesen rolüyle diziye çok güçlü bir oyuncu katılacaktır. Emre Bulut, Yıldırım Taşkesen rolüyle diziye dahil olacak ve Yıldız için geleceği ve Serhat ile çatışma yaşayacağı söylenmektedir. Emre Bulut'un canlandıracağı Yıldırım Taşkesen karakteri, Serhat'ın yeni aşk rakibi olarak diziye katılacak ve dizideki tüm dengeleri tamamen değiştirecektir. Yıldırım Taşkesen'in gelişiyle Serhat ile şaşırtıcı olaylar yaşanacak ve ikili arasında bolca çatışma ve aksiyon sahnesi gerçekleşecektir. Halef Köklerin Çağrısı'nın onuncu ve son bölümü sona erdikten sonra, dizinin on birinci yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yeni yayınlanan bölüm fragmanını incelediğimizde, bizi bir kez daha merak içinde bırakan olayların geliştiğini görüyoruz. En büyük soru Serhat ve Yıldız arasında ne olacağıdır. Öte yandan, Serhat ve Melek arasındaki aşkın bitip bitmeyeceği de merak edilmektedir. Aşir ve Serhat arasında bir dostluğun başlayıp başlamayacağı ise, merakla beklenen bir diğer konudur. Halef Köklerin Çağrısı dizisinin yeni bölümlerinde beklenmedik vedalar yaşanacak ve yepyeni karakterler diziye katılacaktır. Halef Köklerin Çağrısı dizimizin yeni bölümlerinde Aşir, Akif ve Nida arasındaki gizli ilişkiyi öğrenecek ve Akif'i öldürmek için harekete geçecektir. Bu süreçte herkesi şaşırtacak olaylar yaşanacaktır. Akif ve Nida arasındaki ilişki gün yüzüne çıktıktan sonra çok kötü olaylar yaşanacak ve iki aile arasındaki savaş yeniden alevlenecek. Bu da korkunç sonuçlara yol açacaktır. Aşir, Akif ve Nida'yı öldürmek isteyecek. Ancak burada ölen kişi Nida olacak ve Nida da yeni bölümlerde diziye veda eden bir diğer oyuncu olacaktır. Nida, eylemleriyle kendi sonunu çok trajik bir şekilde getirecektir. Akif bu olaydan sağ kurtulacak. Ancak Nida ölmüş ve diziden ayrılmış olacaktır. Halef Köklerin Çağrısı dizimize yepyeni bir karakter katılıyor. Yeni gelen oyuncu ile Aşir arasında yeni bir aşk başlayacaktır. Nida olayları tamamen sona erdikten sonra, Aşir yeni gelen kişiye aşık olacaktır. Aşir ve yeni gelen kişi arasında güzel gelişmeler yaşanacak ve yepyeni bir senaryo ortaya çıkacaktır. Artık Aşir ve Nida arasında hiçbir şey kalmayacaktır. Hatta Nida öldükten sonra Aşir ve yeni gelen oyuncu arasında çok güzel olaylar yaşanacak ve Aşir ilk defa gerçekten birine aşık olacak. O kişi de Aşir'e aşık olacaktır. Bunun gibi ve benzeri daha fazla özel analiz içeriği istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini etkinleştirmeyi ve bu videoyu güçlü bir şekilde beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.